Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün vegan bir tarifle karşınızdayım. Veganların çok rahat tüketebileceği çok lezzetli çikolatalı bir mus yapacağız. Bakalım çikolatalı musumuz için malzemelerimiz neymiş? Bir muz, bir avokado, yarım çay kaşığı vanilya, on beş mililitre soğuk kahve, bir yemek kaşığı fıstık ezmesi, kırk gram kakao, kırk mililitre akçaağaç şurubu, bir tutam tuz, otuz gram kadar tuzlu fıstık. Tarifimize avokadolarımızı kabuğundan çıkararak başlıyorum. Bir blenderın içine ya da mutfak robotunun avokadolarımı koyuyorum. Avokadomu güzelce koyduktan sonra muzumu da dört parçaya ayırıp üzerine ekliyorum. Sonrasında akçaağaç şurubunu, soğuk kahvemi ve fıstık ezmesini, biraz vanilya ve kakaomu. Tamamını robottan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi musumuz harika bir kıvam aldı. Şimdi üzerine fıstıklarımızın yarısını koyuyorum. Tekrar çok az robottan geçireceğim. Fıstıkları da geçirdikten sonra musumuz hazır hale geldi. Kıvamı bakın harika oldu. Şimdi servis edebiliriz. Musumuzu servis etmek için kaselerimizi hazırladım. Çok büyük porsiyonlarda servis etmek istemiyorsanız dört kişiye kadar bir porsiyon çıkacaktır bundan. Şimdi kaseme eşit olarak dağıtıyorum.
Musumuzu çok güzel dört parçaya ayırdım. Kaselerin üzerine de kalan fıstıkları küçük küçük doğrayıp serpiyorum. Muslarımızı süsledik. Artık yemeğe hazırlar. Sadece birkaç dakikada veganlar için bir muz ve bir avokadodan harika bir tatlı yaptık. Dilerim tarifimi siz de denersiniz. Afiyet olsun.